Kuzeye giderseniz eğer, Bahtıkaralar madenini görünüz. Çağırın Huerta Usta'yı. Bir şey anlayamazsınız uzaktan. Kumlar vardır sadece kül rengi. Sonra yapılar gelir toz toprak içinde. Bunca yorgunluk ve kederler görülmez ama hepsi yer altında saklanmıştır. Varlıkları kırıp geçirerek sessiz sedasız. Huerta Usta kazmacıdır. 1,95 boyunda. Maden damarı ortaya çıkınca kazmacılar yukarıdan aşağıya saldıran kişilerdir. Yer altında 500 metre derinlikte kazmacılar vur Allah vurur göbeğe kadar suda. Delgi makineleri karanlıkta, çamurda, taşta işini bitirdikten sonra 48 saat sonra yani bu cehennemden kurtulabilir. Ve maden yollarından Huerta Usta bir başbuğu gibi giriyordu madene türkü söyleyerek. Sapsarı, topal ve kambur çıkıyordu sonra. Gözlerinde feri yok. Sürünmeye başlıyordu nihayet. Kazma vuracak mecali yok. Antimuvan onu yiyip bitiriyordu. Eriyip akmıştı. Basamıyordu yere. Bacakları çöp gibi incelmişti. Öyle uzundu ki bir hortlaktı sanki. Oysa yaşı 30 değildi daha. Nereye gömüldüğünü sorarım da kimse bir şey diyemez bana. Çünkü kumlar ve rüzgar ortadan silmiştir küçümencik haçları. Huerta'nın işlediği Bahtıkaralar madeninden.